Hepinize arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün E T S ikinin üçüncü bölümündeyim. üç, üçüncü bölümünde üçüncü bölümde herkese merhaba. Oğlum F beş yap. Heh, tamamdır. Haritamızı açtık. üç yüz seksen kilometre yolumuz kalmış toplamda. Şuradan bas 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 bas. Ağzına tüküreyim. Ağzına tüküreyim. Tamam tamam, on dört hasar, bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Güzel. Fırladım şu turaya. Dayı ne oluyor ya? Şuradan hayır benzinden geçmek çok mu zor ya? Allah için çok merak ettim ya. Onu satayım. Bakın yani hepsinin önüne geçtim. Onunla gitsem gene geçerdim hepsinin önüne var ya. Neyse basalım biz gazımıza. Bas lan bas. Arkadaşlar ben gene Porsche'nin bu arabanın indirme linkini açıklama koyacağım. Bir de e, kanalımızın ismi değişti. E, zaten görürsünüz. Artık ismimiz bu ve bu kalıcı isim olacak. İsim olarak böyle bir isim tercih ettim. Arkadaşlar e, beş yüz abonede şey mesaj geldi. Bildirim geldi. beş yüz abonede Discord sunucusu, sunucumuz açılacaktır. Ee, oğlum buralar çok güzel lan. Hangi hangi Mustang? Biz geçelim şunu. Şunu da geçelim de orman de titredi lan öyle. Oradan geçtik. Şuradan aradan gidelim. Dayı sen niye durdun orada acaba? Çok merak ettim Allah için. Sen niye atladın ki yola yani? Kardeşim benim. Niye atlıyorsun ki dostum, dostum. Baba şuradan geçeceğim. Geçtik ama hop. Ananı satayım. Frene basarak şimdi hiç araba çok yamulacak, o yüzden frene basmadım ama güzel gittim. Güzeldi, güzeldi. Ağzına tüküreyim ya. Ne oluyor oğlum ya? kırk dokuz hasar, mükemmel. elli hasar, mükemmel. Gerçekten mükemmel.
Oğlum akşam mı oluyor lan? Yo, saat bir, bir yirmi, bir yirmi beş. Galiba yağmur yağacak. Bence yağmur yağacak. Bunun havası ne oğlum böyle? Öyle havası var ki ortam. Dayı B M W bak sağ şeride geçersin, tamam mı? Önce sol herkes döneceksen. Abi bak ben, ben hasar yedim. Aa bak motor arızası. Mükemmel. <clears throat> Arkadaşlar bu arada şu anda gireceğimiz şehirde şey araba tamircisi yokmuş. O yüzden bu hasarla devam edeceğiz yolumuza. Araba tamircisi olmayan şehir mi olur abicim ya? Harbi iyi gidiyor bak bu araba. Ananı satayım. Araba. Neyse bundan sonra sakin gidelim de çünkü oradan yaşa kadar yüzde yüz hasarla gideceğiz. Mükemmel. iki yüz altmış kilometre yol kaldı. Hemen hızlıca gidelim. Ya zaten buralar düz. Düzlük yol. Map'ten göründüğünde öyle yani kardeşim. Tamam, ben şu şu sağ, şu arka aynayı kapatalım. Orada attık. Şurada hemen sağda yine şey var. Harita vardı. Araba çalışacak. Heh, çalıştı. Böyle güzel güzel gidelim. Şunu bir geçelim. Şunu da geçelim. Şunu da geçelim. Şunu da. Şunu da geçtikten sonra biraz yavaşlayacağım. Hı, tamamdır. Allah, oraya ben neye çarptım abicim, Allah için ben ne ağaca çarptım, anasını satayım, mükemmel ya. Ya kalmayalım abicim, F yedi çeksek şimdi buradan e, çıktığımız yere gideceğiz değil mi? O yüzden F yedi çekmek istemiyorum. Aa tamamdır. Durma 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 durma, bas gaza, gaza bas. Heh. Hadi geçin geçin, toprak yoldan gidiyoruz var ya. Anasını satayım. Heh, tamamdır. Şimdi bas gaza oğlum. Araba hararet yapmış orada, polisler gelmiş. Ee, yolumuza devam edelim de. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Daha kanalımız çok küçük bir kitle ama siz abone atın. A- a- abone atın. Mükemmel. Abone olup like atmayı unutmayın. Şuradan map'e göre ilerleyeceğiz de map'te hadi diyeyim çok öyle bir pikselleri var ki. Piksel piksel sayılıyor.
Bakayım ne kadar geldik lan, dur. Ga- gelmişiz lan Galati'ye. Araba sekseni geçmiyor, mükemmel. Ya buradan yaşa kadar seksenle gideceğiz yani, değil mi? Mükemmel. Ben şu garajı alayım da. Şu garajı alayım. Sonra çıkalım oyundan. Oyundan çıkmaya şey, video bitireyim. Yavaşlamak istemiyorum çok. Çünkü araba zaten durursa bir de kalkamayacak diye düşünüyorum. Ama şimdi mecburen duracağız. Yavaşlayalım birazcık. Heh, tamamdır. Hoppa, geldik. Arkadaşlar bu videoda bu kadarlıktı. Arabamız yüzde yüz sarı yedi mükemmel bir şekilde. Bu videoda bu kadarlıktı. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hepinize görüşürüz.